<laughs> evet uzun süreden sonra tekrardan bayraklarımızla birlikte karşınızdayız. Da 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 da. da. Mami. Bugün özelliği nedir? <laughs> bayram. Bayram ne bayram? Kuzey bayram. E, Çocuk harika çocuklar bayramı ve evdeyiz. Kutluyoruz. What did we do for Children's Day today? Hadi bakalım anlatın evet. Ne yaptın? Okay, baba. Tamam buyurun. Mami, Eba. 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 No, don't. And that silly man was doing a... There's a magician, right? Bye, bye, bye. bye. Şimdi evet. bilmeyenlere Eba'yı anlatalım hemen. Okay. TRT'de hmm. eğitim kanalı Eba. Eee orada Eba. Eba, anaokulu var. Emel ona bakıyor. <laughs> Bugün, Can! 23 Nisan programı vardı müthişti çok sevdi. Evet. Ee, bu arada baba vardı uyuyordu. Evet baba hiçbir şey sevmedi. <laughs> Ama biz bütün... Bayram bayram. Şey. Nereye gidiyor? Oh, seyret, Boçum. Ha Sibel, Sibel come here. Sibel gel. Sibel, sürpriz Sibel, yapacağız. Sürpriz. Shall I get the surprise now? Hadi bak sürpriz come yapacağız. Here. Hadi hemen çıkar. Gel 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 gel. Sürpriz come. Bak. Gen, gen, gen. Is it the ice cream? No. Ice cream's for later. Okay. Eba'yı öneriyoruz bu arada. Eba güzel. Yeah. Bakın. Okay. Tamam. Bak, Uh, de de and by the way the concert was the singer onor errol Honor and he errol is awesome errol. he is and the magician was like so funny yeah okay, okay. look what Money's is going to see you know mr i guess ah ha <laughs> we, we had <laughs> to put these away because somebody <laughs> was going crazy about these <laughs> ah. Bakalım bakanın seyler atıyor jaguar. Şak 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 şak. Okay, which one do you want, ma? All Ah, this one. Cibel, which one, one do you want? <laughs> Gördüğünüz evet. gibi ben de kırmızı giyindim değil ee, mi? De diğer kırmızıları bulamadık. T-shirt'üm um vardı ama e, o yüzden bugün de kırmızı giymeye özen gösterdik. Mamiye de dikkatinizi çekiyorum. %100 Turkish love yazıyor. Sometimes. this one? Aha. Acaba kalacak mı? <laughs> aşı ne oldu mu? Aa, aşı. Aşı konusu enteresan. Emin telefon çaldı da e, öncelikle şunu söyleyeceğim. Bir sonraki videomuz aşı ile ilgili olacak. Aşı. Onu kaçırmayın. Bir sonraki video ve abone olmayın. Beğenmeyin. Beğenmeyin, abone olmayın. <laughs> tamam be. Anlatacağız şimdi ben aynı zamanda e, telefon geldi. O arada koptuk tabi Biz buraya özel, bugün bayrama özel. Ne yaptık? Mami, bu ne? Canada tattoos. <laughs> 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 Çünkü why do we have Canada tattoos? Who gave you those tattoos? Uh, uh, Lorna. Andy Lorna gave you those. Mami. Aa, oh, teyzemiz <laughs> ne oluyor? Mami'nin kardeşi. O <laughs> bize hediye vermişti geçici tatu geçici şuraya dövmeler var çocuklar için çok eğlenceli biz onları kaldırmıştık bir ara çünkü her gün her gün yapıyoruz yani her yerimize And that was before when school was open. Yeah, burnumuz a, yanamza. No. no, but she, but we said that. Ne ise? We said she couldn't have them at school. Evet <gülüyor> evet. <gülüyor> Ondan sonra dedi ki onu bir kaldıralım biz dedi. Şansımızı nedense good. bugün çıkıverdi. Çünkü I found them. <gülüyor> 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 okay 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 okay. Evet çok tat. E, bugün 23 <laughs> yeah. Nisan. Gönlümüz isterdik. Bu milli bayramımızı dışarıda hep birlikte çocukların daha aktif olduğu bir şekilde kutlayalım. Ama ne yazık ki evdeyiz bu pandemi döneminde. Gelin, geliniz efendim. Do you know Nisan şarkı baba? Bilmezliyim <laughs> <laughs> ya. Okay, good. Because I don't know the words. Nisan kutlu olsun. That's not the song ne biliyorsun? Peki onu söyleyelim. They don't know any songs and I can't. Sen biliyor musun? Sen söyle. Ben hemen hemen e, giriş gel. Hemen giriş. Ne biliyorsun? No, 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 ne bak. No, no, no. Ha hangi sen Oh, oh, that's the Istiklal Marşı. Istiklal söyleyelim. Hadi gel. <laughs> She sings it like mommy does. <laughs> evet, çok güzel. O zaman bir sonraki geçti evet kapımızın önünden sokağa çıkmak yasak no, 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 no. çıkmak yasak evet orada müzik çalıyordu bayraklar çalıyordu çok eğlendik bir sonraki videomuzda aşıdan bahsedeceğiz aşı önemli çünkü değil. And and Who's getting their aşı kim alıyor? ben almış Nobody, kimse, kimse bugün aşı tonight. o yüzden <laughs> o yüzden bir sonraki videoya değişik olsun get to see my response to how I feel. And yes. did I cry? Ama. Because I'm so emotional. <laughs> you Ama. have a tattoo. Oh, bye bye. Happy children.